Ya Allah, bismillah. Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün ayın kaçı? Beşi. Beşi mi? Yok, üçü. Tarihleri de karıştırıyoruz. Saat şu anda yedi kırk üç. Şöyle bir çıkalım. Bir şehrin içinden dolaşa dolaşa bir gidelim. Bakın burada okul servisi bekleyen bir arkadaşımız var. Okullar açıldı Malatya'da da. Şu anda eğitim öğretim başladı çok şükür. altı Şubat, ondan sonra Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayındayız. Neredeyse dört ay oldu, evet. Depremden sonra dördüncü ayın içinde sayılırız. Bu taraflar Orduzu'ya bağlı. Çevre yolunun alt kısımları. Daha önceki birkaç videoda da çekimlerini yapmıştım. Burası depremden az etkilenen bölgelerden. Buradaki birçok yapıya, binaya az hasarlı dediler. Burada böyle on kat, on iki kat binalar var mevcut. Bu bölge az hasarlı oldu ama. Sol tarafımız Yıldıztepe. Bakın bu Yıldıztepe'nin eteğine çadırlar kurdular. Sol tarafta görünüyor. Orada bir çadır kent mevcut. Şu anda Yeşilçam sokaktan yukarıya doğru çıkıyoruz. Otobüsler, dolmuşlar aktif bir şekilde görüyorsunuz, çalışıyorlar. Çünkü okullar açıldı, servisler açıldı. Birçok iş yeri yavaş yavaş faaliyete başladı. Konteynerlarını alan esnaflar satışlara başladılar. Birkaç tanesini görmüştüm. Şimdi buradan Çöşnük, Mehmet Buyruk Caddesi, daha sonra çarşıya doğru devam edeceğiz. Oradan Sıtma Pınarı'na doğru Doğa Cadde karşısında sorulan bir mahalle vardı. Oraya bakmaya çalışalım.
Biraz uzun bir video olabilir çünkü böyle alelade bir gezeceğiz, dolaşacağız, bakacağız. Depremden sonra dördüncü ayda Malatya'da şehir merkezinde yavaş yavaş durumlar nasıl olmuş, nasıl değişmiş birlikte dolaşarak görmeye çalışacağız. Dediğim gibi burası çok katlı binalardan oluşmasına rağmen depremden az etkilendi. Malatya'da depremden en fazla etkilenen yer şehir merkezi, çarşı denilen yer. Daha sonra Fahri Kayahan, Bostanbaşı semtleri, yeni yerleşim yerleri, yeni binalar olmalarına rağmen çok etkilendi orası. Çok katlı yapılara sahipler. Şimdi çevre yoluna geldik. Burası çevre yolu. Şuradan şöyle bakın. Zaten trafikten de biraz daha şehrin hareketlendiğini çıkarabiliriz, anlayabiliriz. Şehirde nüfus artışı yani böyle çok fazla artış yeniden olmasa da belli bir oranda geri dönüm dönüşüm var. Dönen arkadaşlarımız var, öğretmenlerimiz var okullar açıldığı için. Şimdi Mehmet Buyruk Caddesi Çöşnük Mahallesi'ne girdik. Burada halk ekmekte bir kuyruk var. Ekmek muhtemelen gelecektir. Sol tarafta bir bina yıkılmıştı burada. Kaldırdılar. Enkaz kaldırma çalışmalarının Malatya'da tamamlandığı söyleniyor. Bu sol köşedeki bina yıkılmıştı Mehmet Buyruk Caddesi'nde. Bunların videolarını zaten kanalda çekmiştim. Şimdi son böyle durumlar nasıl nedir diye dolaşıyoruz. Bu sağ taraftaki yapılara ağır hasarlı diye duydum. Çünkü altındaki dükkanların hiçbiri açılmadı. Bakın böyle bir narin büfe, saray kasabı diye konteynerdan dükkanlar açılmış durumda. Bu şekilde yer yer esnaflarımız faaliyet göstermeye başladılar.
Burası sol tarafımız ikinci Ordu. Sağ tarafımız Müftülük Caddesi. Bu sağ taraf Hakim Bey apartmanlarının olduğu yerdi. Burası da yıkıldı. Enkazını da kaldırdılar. Bakın bu boşlukta binalar vardı. Burada vefat edenler de oldu. Allah rahmet eylesin. Arka taraftaki yapılarda da şu anda sanırım kimse oturmuyor. Boş görünüyor. Muhtemelen oraya da böyle bir hasar tespitinden dolayı kimse girmiyordur. Dediğim gibi şehirde bir hareketlilik söz konusu. Hiç ilçelere gidemedim. Fırsatım olamadı. İnşallah Akçadağ, Doğanşehir, buralara bir gitme şansımız olur. Fırsat bulabilirsek. Kendi mesleki durumumdan dolayı da ara sıra Malatya'dan çıkmak durumunda kalıyorum. Ya, ailemi şehir dışında başka bir yere bıraktım. Onların yanına gidip geliyorum bazen. E çalışıyoruz derken. Bakın sol tarafta eczaneler, konteyner eczaneler açılmış durumda. Hastane, Yeni Devlet Hastanesi'nin önü burası. Turgut Özal Camii'nin önünden Vali Konağı'na doğru girmiş bulunmaktayız şu anda. Burası da kısmen etkilenen yerlerden ama Zafer Mahallesi, içeriye doğru şimdi girmiyorum. Videoları mevcut kanalda. Zafer Mahallesi'nde yıkılan e, ağır hasar alan yerler var.
Mevsim düzeldi, düzeldi dediğim sıcak havalar başladı yavaş yavaş. Bayağı serin ve soğuk geçiyordu. Hala da akşamları soğuk oluyor. Yani tişörte geçmiş değiliz Malatya'da. Gölgede serinlik mevcut. Şehir merkezine girdik. Şimdi Kışla Caddesi Saat Kulesi'nden aşağıya doğru inelim. Evet. Bakın buradan inerken bir cami görünüyor. Bu Söğütlü Cami. Bu cami depremden önce buradan inerken görünmüyordu. Çünkü önünde yapılar vardı. Yapılardan dolayı camiyi göremiyorduk. Ama şu anda cami Kışla Caddesi'nden aşağıya inerken görüntüsünü bize gösteriyor ve de çok güzel bir görüntü ortaya çıkmış. İşte demek ki insan zamanla bazı güzellikleri de arka planda bırakabiliyor. İnşallah yeni yapılanmada şehir biraz daha güzel yapılanır, biraz daha hoş görüntülerle devam eder diye ümit ediyorum. Şuradan Akpınar'a girelim. Tekrar geri. Bakın bu karşısı Söğütlü Cami. Bunun arkasında Ayakkabıcılar Çarşısı, Kuyumcular Çarşısı, e, Telefoncular Pazarı vardı. Fakat burası gördüğünüz gibi şu anda boş bir arazi. Buradan da Akpınar'a girmiş bulunmaktayız. Şimdi Akpınar'dayız. Bakın Akpınar'da bu sağ taraf, bu karşı sol köşe, onun haricinde yüzde sekseni yıkıldı. Bunlar da muhtemelen dönüşüme uğrayacaktır veya yıkılacaktır diye tahmin ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi Akpınar'da burada tatlıcılar vardı. Sol taraf bomboş, yani bu Akpınar'daki hiçbir dükkan kal- kalmadı. Hepsini yıktılar. Ben şuradan böyle bir U dönüşü yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi bomboş buralar.
Hatta ki size şöyle bir şey göstereyim. Kanalda videoları mevcut tabii ki. Buraları çektim ama şuradan şöyle bir bakalım. Bakın burası, bu karşı gördüğümüz yer. Eğer Malatya'yı bilenler varsa Şire Pazarı'ydı bu sağ taraf. Şöyle yavaş yavaş gidelim. İşte Şire Pazarı, Sebze Pazarı, Bakırcılar Çarşısı, Yeşiltepe e, dolmuşlarının kalktığı yer. Dolmuşlar hala aynı yerde hareket ediyor, kalkıyor ama oradaki buğday pazarı kaldırılmış. Sebze pazarı yok. Bakın burası Şire Pazarı'ydı. Burada sağda solda kayısıcılar vardı. Burayı hatırlayanlar çok iyi bilecekler. Bakın buradan sola gireyim. Arabayla da böyle bir enkazın içinde gezmek çok da sağlıklı da değil tabii ki. Burası da Kuyumcular Çarşısı, Ayakkabıcılar Çarşısı, elbisecilerin olduğu bölümdü. Burası da boş. Enkaz durumunda şu anda. Yani kaldırılmış enkazlarla dolu burası. Bakın bu Söğütlü Camii. Bu da depremde yıkılan yeni cami. Bu iki cami arasında kocaman bir çarşı mevcuttu. Buradan yukarıya çıkabilecek miyiz? Acaba yol var mı? Lostracılar açmaya başlamış gibi. Bakın burası da yeni cami. Depremde yıkılan yeni cami. Şuradan da şöyle gireyim size. Tarihi çarşı hamamı, yeni cami, çarşı hamamı. Hemen sağ tarafımızda büyük otel vardı. Burası da yıkıldı. İlk gece olan depremde yıkılan yerlerden. Şimdi bu sağ tarafta artık hiçbir şey yok. Otel de kaldırıldı, yıkıldı, kaldırıldı. Bu karşıda gördüğünüz yer Telefoncular Çarşısı'ydı. Orası da tamamen yıkıldı ve kaldırıldı. Bakın görüyorsunuz.
Buranın kısım bir kısımlarını videoda videolarda görebilirsiniz kanalda. Yürüyerek gelmiştim, buraları biraz çekmiştim. Şimdi böyle genel bir görüntü alalım istedim. Şimdi böyle demir toplayan arkadaşlar var. Bayağı bir çukura girdik. Telefon tutucumuz sarsıldı. Hatta ki yerinden çıktı arkadaşlar. Şöyle ben tutayım. Bakın buraları görüyorsunuz. Burası nereye çıkacak biliyor musunuz? Ofis caddesine çıkıyor. Eski ofisin dört yolu çıkıyor. Kız Lisesi'nin arkasına çıkıyor. Yani burası neredeyse birleşti birbirleri. Sokaklar. Bakın alt geçite çıktım. Sağ tarafımız Niyazi Mısri'ye bağlanıyor. Şöyle ben bir yerde durup telefon tutacağını tekrar yerleştirmem gerekiyor. Bu işlem biraz uzun süreceği için bu videoya burada son veriyorum arkadaşlar. Ee, biraz, birazdan tekrar devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.